Senin adın neydi?
Cuma.
Cuma. Nasılsın Emmoğlu?
İyi. Alın abi. Alın abi.
Onun sağ vermiyorum yok. Hele baba. Ne oldu sen? Kim mi dövdü seni?
Mahmut.
Mahmut mu dövdü? Hangi Mahmut?
Karşı.
He?
Bakın hacı.
Kardeşin mi?
Bakın.
Nereden? Karpuzu nereden aldın?
Kaçta?
Türkü söyle de vereyim.
Ne?
Bir türkü söyle de vereyim. He?
Bak abi.
Tesbih vermem, o hediye bana. O tesbih hediye bana. Ha? Babul elimde bana hediye verdi ya, bunu veririz. Nereden geldin sen?
Kaçta?
He? Çarşıdan mı?
Yanına gel.
Güvenden mi? Ne aldın? Karpuz mu aldın? Türkü söyle de gerek.
Yine!
De söyle.
Yine!
Ne? Ne? Türkü mü olurmuş?
Yine!
Türkü söyle.
Yine!
Yok, olmadı. Hadi. Kaçtın kaldın. Allah'a emanet ol.